Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir rap videosuyla baş başayız.
Bazen gümüş bro, bazen keleş. Mario Kart like camdan ateş. Like Tech Jordan, fick mal auf Prada. Kafa kırık kankası schießen für Para. Her
Arkadaşlar selam. Umarım dün Defkhan'la Şehinşah'ın No Risk No Fun şarkısına verdiğim tepkiyi izlemişsinizdir.
Kim getir onu 8'e kat line'lı gangsta mafya de şovka san.
Uf! Vallahi bunu bekliyordum ya. Biliyorum geçen size canlı yayında Organize ile FIFA Gods geleceğine dair bir söz vermiştim. Çünkü Organize'den bir söz almıştım. Normalde bu videoyu 2 hafta önce çekecektik. Ama Organize'nin birkaç özel işleri çıktı. Onları önce halletmesi gerekti. Ama yakın zamanda inşallah gelir. Bugün kankas Organize ve Sefo'ya tepki vereceğiz.
Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Her şey 1 milyon, yok ki destek, cüzdanımda borsa farklı renkte.
Düşünüp dururum evde kendi kendime. Sanki başka işi yok hayatım, her ne derdine.
Kanka hadi bakalım. Organize feature Sefo, şarkının ismi şahane. Yemin ederim bana sorsalardı bil bakalım Organize kimle feat atacak. Hayatta Sefo demezdim. Yani aklıma gelmezdi. Ve bu feat nasıl oldu, nasıl birleştiler bilmiyorum. Official video yazıyor. Yani şarkının videosu var. Hadi bakalım, meraklandım. Let's go. Ha, yapma. Videosu var derken animasyon yapmışlar. Ama neyse kankas, ben şarkıyı merak ediyorum. Hadi bakalım. <clears throat> The Kane is not my son. Michael Jackson'ı koymuşlar. Billie Jean is not my lover. Michael Jackson'ın Billie Jean şarkısının kesitini koymuşlar. Güzel.
On the business, yetiştir bitki. Kullanmıyorum bir şey, sadece viski. Olmasaydım sen bir hiçtin, şaka falan yok, suratlar ciddi.
Lan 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 bir saniye. Valla ne olduğunu şaşırdım. Daha şarkı başlamadı. Organize çekti silah ve göndermelere başladı. Bir dakika baştan. Ben yoksam sen bir hiçtin.
Olmasaydım sen bir hiçtin, şaka falan yok, suratlar ciddi. Dertleri sırtladım sanki viçtim, şifreler çözüldü. Da Vinci. Suratınıza gülenler bizdik ve de biz aslında baya bir piçtik. Taklalar attım anne, çarşaf yaptım kralları anne. Dostların hepsi kahpe ama ben kimseyi satmadım anne. Kahvaltım sigara
Tamam ya. Tamam ya. Kanka bence lvbel C5'e sayıyor. Bence lvbel C5'e sayıyor. Biliyorsunuz lvbel C5'i takipten çıktı. Batu Flex'i hala takip ediyor. Ve geçen de Instagram hikayesinden sahte dostlar göndermesi yapmıştı. Orada da lvbel C5'i kastetmişti. Gayrimeşru şarkısına tepki verdiğimde de bunu söylemiştim. Yani analizim böyleydi. Label'e gönderme var demiştim. Ondan sonra Organize'yle konuştuk ama bu konuya girmedik. Yani Organize de videoyu izledi. Hadi bakalım.
Attım anne, çarşaf yaptım kralları anne.
Dostların hepsi kahpe ama ben kimseyi satmadım anne. Kahvaltım sigara kahve, ispiyoncuların hepsi
Anne, anne, anne. Kankas biliyorsunuz lvbel C5'in de anne şarkısı var. Yani burada da aynı flow'u kullanmış lvbel C5 gibi.
Olsun sana şükürler anne, karanlıktan kurtuldum anne. Hiçbir insan sen olmaz anne.
Lvbel C5'e şu an resmen ateşi açtı valla.
bir fare. Kalbim kırık, acılar taze. Baby gel, bizdeki her şey şahane.
Konuşurlar ama çoğu bahane. Sorarlar bunlar kim, bir efsane. Yeminli veriyorum tamam da ne? Uzaktan bakarsın
<laughs> Oğlum niye böyle kepçe kulak yapmış lan kendisine? Gucci şapka her zamanki gibi ve ikisi de kepçe kulaklı, tamam mı? <laughs>
hayat şahane.
Ölüm bir bardak kokteyl yaptım, üstüne cilalar sigara yaktım.
Ha tamam. Sefo sadece nakaratı söylüyor. Güzel.
Yaralara bulamadım sargı, günahları işledim affet tanrım. Söyledin hepsini yaptım doğrudur, gençlik ve saftık. Dostlar mahallede kaldı, rezidanslardan ekmek paylaştım. 9 milimetre şakaktan dilim papuç sesi kes ve uzatma. Manitam kucamdan inmez, manzara böyle güzeldi uzaktan.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz lvbel C5 de geçen bir kesit paylaştı. Bir diss şarkısının kesitini paylaştı. Hatta bunu konserde de söyledi.
Lvbel C5 baba kıyı açıldım, konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha duvara asıldım, C5 motor.
Orada da söylüyor ki yarram konuşma asılsız falan filan.
Lvbel C5 baba kıyı açıldım, konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha dumana asıldım, C5 motor.
Acaba yani biz zannediyoruz ki tamam Batuflex'e gönderme yapıyor ama acaba organizeye mi gönderme yapıyor? Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Şarkı çıkınca beraber dinleyeceğiz.
Paramparça dudaklar, stresten rüyalar ve masallar. Geceleri gördük sabahtan, sıkıldım dünyadan silahtan.
Konuşurlar ama çoğu bahane. Sorarlar bunlar kim, bir efsane. Yeminli veriyorum tamam da ne? Uzaktan bakarsın hayat şahane.
Kankas ne hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Şimdi Sefo son zamanlarda biliyorsunuz pop şarkılar çıkardı. Zaten kendisi de bunu inkar etmiyor. Ve organize de burada yani o tarafa kayabilirdi. Biliyorsunuz popçu ile rapçi şarkı çıkarınca ben hep diyorum ki rap ağır basmalı. O zaman bir sıkıntı yok. Ve organize çizgisini bozmamış. Yine aynı tarzına kalmış. Onun için organizeye buradan bir respect. Devam edelim. Aynen şarkı bitti. Kankas, tepki videomuz buydu. Valla ben bu sözleri label'e bağladım. Siz bir yorumlarda belirtin. Bana katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu göndermeler, bu punchlar kime adresli? Kankas, umarım tepki videomuz hoşunuza gitmiştir. Biliyorsunuz hepiniz seviliyorsunuz. Çıktım.